Kardeşim Türkiye esaslı bir gövde gösterisi yapsın. Y P G ve H P G'nin bulunduğu o sınır bölgesine boydan boya üç bin tankla falan girsinler. Yerle bir etsinler. Hep bütün silahlara el konulsun. Y P G, H P G hepsi tutuklansın. Alsınlar, hap, Türkiye'ye getirip hapse koysunlar. Bölgede tamamen temizlensin. Geri çekilsinler sonra. Bir gecede bitirirler. Sonra pardon desinler. Yani şaşırdık, yani boş bulunduk falan desinler. Ya böyledir ya, biz onları kovalarken bilmeden girmişiz diyeceksin. Yani birden kaptırdık kendimizi, ortaya kadar gelmişiz ya, biz P K K'yı kovalıyorduk. Böyle oldu. Yani bu usulü budur bunun. Uluslararası yöntemi de budur bunun. Pardon diyorsun ya, bu kadar yani. Kusura bak hemen çekiliyoruz diyorsun zaten. Yani yetmiş iki saat falan durursan tamam. Ama hemen anında çekiliyorsun. Daha basında haber olmamış bile oluyor daha. Halaç pamuğu gibi atarsın. P K K'ya akıl almaz bir ders olur. Akıl almaz bir ders. Dışişleri Bakanı'nın çekingen, ürkek tavrına gerek yok. Delikanlıca korkmasın. Yani Allah'a verecek bir can borcu var. Korkuyor demiyorum. Korkak da demiyorum. Ama Allah'a verecek bir can borcu var. Çekinmesin ya. Bir kere vefat edecek. Bir kere. Amerika onu ne yapacak ya? Doğrayacak hali yok ya. E doğrarsa doğrasın ya. Ne olur yani. Bassın girsinler.
Siz daha iyi bilirsiniz inşallah. Kıbrıs Barış Harekatı, Harekatı'nda da kısa sürede ortaya kadar gelmişler.
Ya bu kadar. Erbakan hocam tamamını alın dedi. Dinlemediler. Tamamını alsa daha iş bitecekti yani. Ve konuyu da uzatmayın dedi Erbakan hocam. Dedi ki Türkiye'ye bağlayın Kıbrıs'ı dedi. İlhak edelim dedi. Daha hala uzattılar. Bak yıllardan beri Kıbrıs sorunu. Ya ilhak et. Türkiye toprağıdır diyeceksin. Bu kadar. Ya buraya bir saldırırsa Türkiye'ye saldırılmıştır diyeceksin. Bu kadar. Kimsenin gıkı çıkmaz ya, bir şey olmaz. Çok makul bir şey bu. Zaten bize ait toprak. Kıbrıs'ın tamamı bize ait zaten. Sen üçte birini falan alıyorsun. Zaten hakkın. Tamamını da alsın hakkın. Yani tapusu bizde Kıbrıs'ın. Yani hukuki tapusu, bakın hukuki tapusu Osmanlı'dan bize kaldı. Ya biz de üstümüze yani tamamının tapusu. Hukuki olarak bizim olan bir yerin ilhak edilmesine ne var? Kendi evin ya. Yani yabancı bir ülkeyi işgal etmiyorsun ki. Tapusu üstüne olan bir yere kendi evine giriyorsun.